Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün haberlerde HDP eş başkanı bir bayan var. Onu gördüm. Bir demeci dikkatimi çekti. Şimdi hırsızın merdi kendini överken nasıl güzel hırsızlık yaptığından bahsedermiş. Bizim muhalefet de biraz onlara benziyor. Hanımefendi diyor ki 14 Mayıs'ta diyor iktidarı o hani yaptıkları yerli milli olmakla övündükleri togg arabası var ya diyor. Ona diyor bindirip göndereceğiz diyor. Şimdi insan bilmiyorum yani biraz akıllı olur yani. En azından iktidar olacağım falan diyorsan işte hani o bloğun içerisinde iktidarın bir parçası olacağını düşünüyorsan biraz akıllı olman lazım yani. Ne diyor hanımefendi? TOGG'a bindirecekmiş Tayyip Erdoğan'ı. Öyle gönderecekmiş 14 Mayıs'tan sonra. Ya sen muhalefetsin ya. Sen millete mevcut iktidardan daha iyi hizmet etme iddiasında değil misin? Yani adamın eseri var ortada. Ve sen diyorsun ki biz geleceğiz onu eseriyle birlikte göndereceğiz. <laughs> Allahu Ekber. Yani tehlikenin farkında mısınız yani? <laughs> Tehlikenin farkında mısınız? Hani biz daha iyisini yapacağız falan demiyorlar yani. Adamlar yaptı olsun yapsın. Biz istemezük. Biz yerli milli arabalarıyla birlikte onları göndereceğiz. Bakacağız kim gönderiyor. Kim kimi gönderiyor. Kim kimi nereye gönderiyor. 14 Mayıs'tan sonra göreceğiz yani. Böyleleriyle de uğraşıyoruz. Seçim.